Merhaba arkadaşlar. Bugün faiz artışlarına rağmen borsa nasıl artıyor? Bunun üzerine konuşacağız. Biliyorsunuz ki normalde faiz artışı olduğu zaman da e, bu faize yatırılan paranın getirisi arttı, artacağı için ve daha cazip hale getireceği için borsanın değer kaybetmesi beklenir. E, ancak e, son iki üç seferdir hatta faiz artışlarında her seferinde borsanın ciddi bir artış yaptığını görüyoruz. E, bunun sebebine gelirsek şu şekilde arkadaşlar, biliyorsunuz daha önceki dönemlerde rasyonel hareketlerden çok uzaklaşmıştık faiz indirimleriyle birlikte. Enflasyonun arttığı bir dönemde faiz indirerek enflasyonu daha da körüklüyorduk ve e, işte bu risk prim puanlarımız falan iyice yükseliyordu. İşte kötü bir ekonomi yönetimi vardı. Şu anda artık en azından ekonomi yönetimi doğru bir yöne girdiği için, öngörülebilirliğimiz arttığı için, ne yapacağını artık Merkez Bankası'nın daha tahmin edilebilir olduğu için, işte faiz artışıyla ekonomi belli bir düzeye, işte enflasyonu belli bir düzeye indirmeye çalıştığımız için, yani artık ekonomi doğru yönetildiği için, daha yani en kısası ekonomi artık doğru yönetildiği için bir güven oluşuyor. İşte yurt dışındaki yatırımcı e, buraya yatırım yapabilir gibi bir beklenti oluşuyor. Çünkü artık riski azalıyor. E, bu yüzden de böyle bir yatırım beklentisi olduğu için ve ekonominin artık daha öngörülebilir olduğu için e, hisselerimizin, şirketlerimizin değeri artıyor. Borsa İstanbul'un değeri artıyor arkadaşlar. Yoksa normalde dediğim gibi Borsa İstanbul'da, yani borsada herhangi bir ülkede faiz arttığı zaman bu borsaları e, düşer. Ama bizde şu anda tam tersi oluyor çünkü artık rasyonel olmayan yöntemler çıktan çıkıldı. Rasyonel yöntemlere geçildi ve ekonomi doğru adımlarla ilerliyor. Bu yüzden de borsamız yükseliyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.